Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Güzel oyuncu Buse Varol'dan yeni paylaşımlar geldi. Varol sosyal medya hesabından yeni karelerini takipçilerinin beğenisine sundu. Her haliyle doğal olan oyuncunun güzelliği de dikkat çekti. Günlük kıyafetlerinde spor tarzı üstünlük veren Buse Varol bu kez de çok şık bir spor kıyafetiyle dışarı çıktı. Her giyindiğini üzerinde güzel taşıyan oyuncunun en yeni paylaşımlarına hayranları tarafından bol beğeni ve yorum yağdı. Umarım sizler de beğenmeden geçmezsiniz değerli izleyiciler. O halde kanalıma abone olup takipte kalmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videolardan haberdar olmanız için bildirim butonunu açık tutmanızı rica ederim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.